Manisa'nın Demirci ilçesi İçhisar Mahallesi yaşayan Ahmet Başkonak abimiz evinin bahçesinde kudret narı yetiştiriyor.
Evet.
Ahmet abi, geçenlerde seninle fotoğraf çekimi yaptık.
Evet.
Bugün de istiyorum ki video çekelim.
İnşallah güzel olur.
Ee, bu videoda, görüntülerde insanlar kudret narı hakkında daha detaylı bilgi alsınlar.
Memleketimize fayda. Evet. Çok faydalı. Evet. Bugün hasta biri geldi. Kolon kanseri birisi. Ona ballı verdim, zeytinyağlı verdim, tohum verdim. yedi yüz sekiz yüz tane tohum dağıttım insanlara. Burada bin tane daha tohumumuz var.
Ahmet abi, şu tohumu bir gösterir misin?
Göstereyim.
Şimdi Ahmet abi, bu kudret narı tohumunu nereden temin ettin?
Ben bunu Karaburun'dan,
Şu bir dakika yakından göster, şöyle biraz daha yakından. Ha, kara, evet.
Karaburun'dan Profesör Nuri Bey'den aldım.
Kaç sene önce aldın abi?
İki sene evvel aldım.
Evet.
Ben bunu yetiştiriyorum burada. Çok güzel oldu.
Bak, ağaçları var.
Ağaçlar var burada. Hasta olan kişilere veriyorum. Bu bir de cilt hastalığı için, yüzünün cildi için birebirmiş. Bir de kaşıntı olduğu için kaşıntıları çekirdeğini yiyen kaşıntı kesiliyor. Şeker hastalarında kaşıntı oluyormuş. Kaşıntıyı götürüyor. Yani çok şifalı bir meyve bu. Memleketimizde çoğalsın diye uğraşıyor.
Allah razı olsun bu çaban için seni takdir ederim.
Evet.
Şu hazırladığın ballı karışım bir e, kavanozunu gösterir misin Ahmet abi?
Göstereyim. Şu bu Gerede'nin balı bu.
Şimdi şu bir kavanoz, bu kudret narına balı mı karıştırdın?
Gerede'den getirttim ben bu balı.
Özel bal.
Özel bal. Bunu karıştırıyorum. Bu şeker hastası, beyin fırtısı atanlara, kalp hastalarına, damar aşı, her şeye çok faydalı olduğunu söylüyorlar. Ne?
Bir de geçen çocuğu olmayan kadınları da.
Evet, onu da tavsiye ediyorlar. Onu söyleyemek de şey diyor. Onu da söylüyorlar. İnternette çok kişiler ilgilensin, baksın, ona göre hareket yapsın. Yani bunun dünyaya, evet.
Şimdi Ahmet abi, sen geçen de dedin ki ben bunu e, kudret narını ücretsiz vereceğim ama yaptığım karışımları bana kavanoz fiyatını, bal fiyatını, yağ fiyatını versinler.
Evet. Evet, onları versinler, balımın parasını versinler. Evet.
Cüzi bir para karşılığında ben bunlara vereceğim.
Evet. Evet, evet veriyorum.
Şimdi de zeytinyağı karışımını gösterir misin?
Şimdi şu zeytinyağı karışımlı.
Bu da hakiki zeytinyağı.
Hakiki ayak yağı bu. Ambar Zeki'den aldım ben bu yağı.
Evet.
Ayak yağı. Bu da kadın hastalıkları için, bir de basur için, kabizlik için dünyada bunun çok faydası olan bir şey. Bir de ayaklara, ağrılara iyi olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Yani bunu internette de izlesinler, telefonlara baksınlar. Çok faydalı bir şey.
Zaten şimdi internette yazdığınız zaman, Google'da kudret narının faydaları yazdığınız zaman mutlaka çıkar.
Evet. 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 Şu bal da bir farklı bal.
Evet, şöyle göster.
Bu da bal.
Ha, evet.
Bu da bir farklı bal. Şimdi şunlar da demircinin kendi ballarımız. Bunları da karıştırmadım. Bunları da ayrı yapacağım.
Onları da ayrı yapacaksın.
Evet.
Şimdi sen bunları vatandaşlara, e, isteyenlere cüzi bir miktarda para karşılığında.
Evet. Evet. Yaptıklarımı balla, zeytinyağlı yaptıklarımı vereceğim. Veriyorum yani. Çoğu kişiye verdim. iki üç yüz kişiye verdim. sekiz yüz dokuz yüz kişiye de tohum dağıttım. Daha hala da sekiz yüz dokuz yüz tohum var burada dağıtacağım. Memleketimizde çoğalsın.
Peki ama da bunun tohumunu insanlar nasıl kişiler onu bir anlatıyor. Bilmeyenler için.
Şimdi bunu bir gün evveli ıslatıyorum. bir Mayıs'ı Hıdrellez'de sabah ezanından sonra gün doğar doğmaz bunu diktim.
altı yedi Mayıs diyelim o zaman.
Evet.
Bunu ısla diyorum. Bir gün ıslanıyor. Biraz hayvan tersi, koyun keçi tersinden karıştırıp sabah ezanından sonra bunu dikiyor, gün açıyor.
Evet.
Bu zaman bu devamlı su istemiyor. Yalnız bunu bittiği zaman ipe asıyor. Bu kendini iple asılıyor.
Ha, bu omca gibi herhalde.
Omca gibi asılıyor kendine. Asıldığı noktada da çok eğirdi mi kendini intihar ediyor bu. Çünkü evet, çok erdirmemek lazım, takip etmek lazım.
Fazla ezilmemek lazım.
Bu insanlardan kendini saklıyor. Hemen koparacak. Bunun turşusunu da yapıyorlar. Ben turşusunu da gördüm. Ballı, zeytinyağlısı çok güzel.
Evet.
Hastalık için birebir.
Şimdi Ahmet abi.
Buyur.
Şu...
Ahmet'im yanıma gel.
Tamam tamam. E, şimdi Ahmet abi.
Ahmet'im yanıma. Buyur.
Şimdi bu sen bunu bak şöyle şurada toprağa dikmişsin.
Evet. Diktim.
İple bağlamışsın.
Evet bak.
Böyle ne güzel olmuş.
Evet. Şimdi bunu, bunlar da gökü.
Asmışsın. Evet.
Şunlar ergin olan.
Ha, şu erginin bak.
Ergin. Bir de şurada var çok erginimiz.
Çok güzel olmuş evet.
Evet. Şurada bak on tane var sıra sıra. Bak yukarı doğru.
Evet böyle zeytin ağacına sardırmışsın.
Hiç evet, saplanıyor bu. Kendisi saklıyor. Şurada on dört tane var.
Dede, kesin mi?
Peki Ahmet abi bir şey soracağım.
Evet.
Bu kaç günde böyle kaç ayda bu şekilde meydana geliyor tohumdan sonra?
Bu aşağı yukarı üç aylık hadise bu.
üç ayda bu şekilde geliyor.
Bu şekilde geliyor. üç ay dört ay.
He. Her sene böyle veriyor mu?
Bu ben bu sene denedim. Ben bu sene aldım mahsul.
Tamam. Tamam abi.
Bu sene aldım.
Şimdi Ahmet abi vermiş olduğum bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah insanlığa ihtiyacı olan insana sana ulaşsın.
İnsanların faydası olsun, evet.
Sen de onlara yardımcı olursun.
Faydalı olan, evet, evet. Demircimize bunu görsünler.
Tamam abicim. Çok sağ ol.
Çoğu kişilere faydalı olsun.
Tamam.
Kesin mi?
Şimdi burada da var bak çok erinlerimiz.
Evet, evet.
Kesin mi?
Bir, bir dakika kesme.
Yok bir dakika kesme kuzum. Evet.
Burada da erinlerimiz var. Günlük geceden sabah eriyor bu.
Tamam abi.
Yani çok şifalı. Bir insanlara kaşıntı için, böyle çok aşırı şeyler için çok güzel şeylere faydası var.
Dede bak şurada intihar etmiş.
Mide için her türlü var.
Tamam abi.
Sabahleyin bak biri intihar etmiş.
Evet, o evet.
Bak gel. Şuradan bak.
Tamam abi.
Tamam bak biri intihar etmiş. Bak şurada içeri.
He, evet şurada şöyle evet. Evet.
Bak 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 şurada. Şurada.
Tamam abi.
Dede
Gördüm.
Şu
deden mi bir?
Tamam.
şu şu şu. Şu arada.
Gördüm gördüm. Evet.
Şu tarafta bir tane intihar ediyor. Bak.
Tamam.
İstersen kesiyorum buna bak.
Yok önemli değil. Tamam abi sağ ol. Ee, teşekkür ederim.